Melekler iki. Kanatlı meleklerin ontolojik varlığı sorunu. Saadettin Merdin yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş yazısı. Melekler iki. Kanatlı meleklerin ontolojik varlığı sorunu. Meleklerin mevcudiyetinden önce onların türü, cinsi hakkında konuşmak lazımdır. Hangi varlık kategorisine dihildirler? Ulema arasında melekler cinlerden midir? Yoksa cinler ve şeytanlar ayrı bir tür müdür? Şeklinde uzun tartışmalar vardır. Her iki görüşün de taraftarları vardır. Bendeniz bunu doktora çalışmamda ayrıntılı olarak ele aldım ve sonuç olarak melekler cinlerden olduğuna kani oldum. Araplar cinlerin hayırlısına melek, şerlisine şeytan derler. on sekiz elli yedideki istisna edatı iblisin yani şeytanın meleklerden olduğunun açık delilidir. Çünkü Arap dilinde ve kaidesinde meşhur olan kavil görüş, istisna kendi cinsinden başkasıyla yapılmaz. İstisna edilen, müstesna, daima kendisinden hariç tutulanın, müstesnimin, cinsinden olur. Yine iblisin meleklerden olduğuna bir diğer delil. Eğer onlardan olmasaydı, kınanması ve yerilmesi doğru olmazdı. Çünkü bu takdirde, ben secdeyle emrolunmadım ki, diyebilirdi. Üstelik o, ben ondan daha hayırlıyım diyerek münazara etmesinden de anlaşıldığı üzere İdem'e secde et emri ona yöneliktir. Bütün kölelerime, bana itaat etmelerini emrettim. Hepsi itaat etti. Sadece falanca zenci olan bana itaat etmedi. Bu söz, itaat etmeyen kölenin zenci olduğunu gösterir, insan olmadığını değil. Ayetin dediği budur. İblisin cin, kafir ve şeytan olması ondaki mahiyet değişimini değil, nitelik değişimini gösterir. Melekler nurdan, İblis ise ateşten yaratılmıştır iddiasına gelince nur ile nere aynı şeydir. Maturidi, Tevilatül Kur'an, çeviren B. Topaloğlu, bir yüz on beş, Rahman suresinde, on beşinci ve yirmi yedinci ayetlerde, ateşten yaratıldığı haber verilen C N cinler değil, şeytanları atası kabul edilen iblistir. Şeytanın ateşten yaratıldığına dair ifade fideceü haber değil, lazımı fideceü haber cinsindendir. Muhatapların bildikleri üzerinden onlara hitaptır. Sami toplumları şeytanın ateşten yaratıldığını zaten biliyorlardı. Şimdi melekler cinlerden ise soru şudur: Arapların cinleri gerçekten var mıdır? Arap'ın algısına göre evren, ruhlar, cinler, şeytanlar, iblisler, ifritler, G L, yabanu, silit, peri ve şıklar gibi yüzlerce hayali varlıkla doludur. Arap'ın şeytan olarak nitelemediği hayvan neredeyse yok gibidir. Şeytanın bile yüzlerce ismi vardır. Başka bir ifadeyle tecavüzcü olanından, gadar, kişinin abdestini bozdurmaya çalışan, dübüründen kıl çeken şeytana kadar onlarca şeytan türü vardır. Araplar, insanlarla birlikte evlerde ikamet edene emir, çocuklara musallat olup zarar verenlere ervah, eğer bu cin habis ve serkeş gözü kara olursa ona şeytan, eğer bundan daha kötü ise inatçı şeytan anlamında ona marid der. Buna ilaveten bir de güçlü, kuvvetli, tuttuğunu koparan ise ona da ifrit derler. Evlerde yaşayan imir denilen cinler ev halkı ile beraber yer, içerler.
Araplar bu gizemli varlıkları, ruhları, cin ve hin diye ikiye ayırırlardı. Bizdeki hin oğlu hin ya da hinlik deyimi buradan gelse gerek. Araplara göre insanın yanından hiç ayrılmayan rey, şeytan, cin, tibi ve karin adını verdikleri, kişinin ruh ikizi gibi varlıklar vardır. Bunlar kahin ve şairlere ilham getirirdi. Hazreti Muhammed'in karini en sonunda Müslüman olmuştu. Müslim, Sıfatul Kıyme, altmış dokuz, iki bin sekiz yüz on dört, Kur'an'da da bu kelime bazen şeytan dört, otuz sekiz, otuz yedi, elli bir, kırk bir, yirmi beş, kırk üç, otuz altı, otuz sekiz, elli, yirmi yedi, bazen kötü arkadaş otuz yedi, elli bir anlamında kullanılmıştır. Bazı hadislerde insanla beraber olan ve ondan hiç ayrılmayan ruhano dost, şeytan veya melek anlamında kullanılır. Buhari, Tefsir, otuz yedi, Müslim, Salat, iki yüz altmış. Araplara göre fırtınayı cinlerin reislerinden Zevbe'a çıkarırdı. Şimdi buna inanacak mıyız? Araplara göre bazı şeytanlar, G L ve A D R, insanlara tecavüz ederdi. altı yetmiş bir, elli sekiz on dokuz ayetlerinde bu Arap efsanesine gönderme vardır. Daha doğrusu Mekke şeytanları ve Medine münafıkları bu tecavüzcü şeytanlara benzetilmiştir. Şeytanların adımlarını takip etmeyin, onların ardından tıpış tıpış gitmeyin niyetlerinde de bu tecavüzcü şeytanların, ki bunlar kimi becerirse onun aklını da alırdı. Becerilen kişi delirirdi. Yani ins şeytanlarının ardından gitmeyin denilmektedir. Hem namusunuz hem de aklınız zail olur. B K Taberi, Tefsir, C on bir, S dört yüz elli iki, Zemahşer, Tefsir, C iki, S otuz yedi. Mu'tezile'nin kurucularından A M R B Ubeyd, Ö yüz kırk dört yedi yüz altmış bir, bir takım kelamcıların cinlerin insanları kötü arzularına alet etmesini inkar ettiğini duymuş ve şöyle demiştir. Şeytanların kötü emellerine alet edip de sonra yeryüzünde şaşkın şaşkın dolaşan kimse altın yetmiş bir. Yeti dururken nasıl olur da şeytanın insana tecavüz etmediği söylenebilir? Cahız, A G, E, C altı, S dört yüz yirmi sekiz dört yüz yirmi dokuz. Akılcı Mutezile mezhebinin kurucusu böyle düşünürse rivayetleri sapıyla çöpüyle kabul eden ehli hadisi ve diğerlerini varın siz tahmin edin. Arapların cin masallarına inanacak mıyız? Onlara göre bütün hastalıkların nedeni cinlerdi. Eşari, şeytanın çarptığı kimse, iki iki yüz yetmiş beş ayetinden delil getirerek ehli sünnet ilimlerinin cinlerin saralı hastanın bedenine girdiğini kabul ettiklerini, şeytanın insanı çarptığını söyler. Eşari, Elbibine, S otuz iki. Araplar şeytanları, okuyup üflemekle ve sihir yapmakla yahut nüsha muska yazmakla çıkarmaya çalışırlardı. Nazar da bu şerefsizlerin işiydi. Erkek cin bir kadına aşık olursa onun mecnini ederdi. Dişi cin bir delikanlıya aşık olursa onu da mecnun ederdi. Araplar T N, veba, hastalığını şeytanların yaralaması ya da kesici bir aletle delmesi olarak görüyorlardı ve bu yüzden Tinucin'in mızrağı, Rumahulcin diye isimlendiriyorlardı.
Cinler istedikleri an istedikleri surete biçime girebiliyordu. Kedi, kara köpek ya da yılan olabiliyordu. Göğe çıkıyor, meleklerin konuşmalarını dinliyor, onlardan haber aşırıyordu. İstirakı sem, bunlar şeytanlar damarlarımızda kanın akması gibi dolaşıyor, kalbimize çörekleniyor, bize vesvese veriyorlardı. Sihir ve büyüler bunlarla hüddam yapılıyordu. Kehanet ve şairlik cinsiz düşünülemez bile. Süleyman Ateş'e göre cinler insanlara göre çok uzun yaşadıklarından yeryüzünde olup bitenleri de, geçmişte yaşanmış hadiseleri de bilebilirler. Süleyman Ateş, İnsan ve İnsanüstü, S kırk dokuz. Muhterem Sufi hocam cin dostlarına kesin sormuştur. Özetlemek gerekirse cahiliyenin cin algısı büyük ölçüde İslam'a intikal etmiş, Müslümanlar da Velehan'dan Adar'a kadar yüzlerce türüyle cinlere inanmışlar, onları dini ve dünya hayatlarının ayrılmaz bir parçası yapmışlar, yeryüzünü ve gökyüzünü dolduran cinlere ve onların kozmik düzendeki üstlendikleri akıl sır ermez rollerine tereddütsüz inanmışlar. İnanmayanları da tekfir etmekten çekinmemişlerdir. Bununla birlikte cinlerin mahiyeti, görünüp görünmediği, ne yedikleri içtikleri, nasıl çoğaldıkları, nasıl olup da istedikleri sirete kolayca bürünebildiği, mükellef olup olmadıkları konusunda bile birbiriyle tutarsız onlarca farklı görüş vardır. Birbirleriyle çelişen bu tutarsız görüşler, ulemanın söz konusu mitolojik varlıkları kendi hayalhanesinin genişliğine bağlı olarak, çocukluğundan beri dinleyerek büyüdüğü efsanelere göre tasvir etmesinden kaynaklanır. Bir tür öğretilmiş ve de sorgulanmaksızın benimsenmiş, öğrenilmiş cehalet örneğidir. Nitekim korkudan beslenen çoğu batıl inanç çocukluk çağında öğrenilir ve pek fazla eleştirilmeden hayat boyu sürdürülür. Cinler, Orta Çağ animist, ruhçu tabiat felsefesi problematiği içerisinde kurgulanmış farazo varlıklardır. Halk inançlarının kitabı dinleri nedenle etkilediğinin de canlı bir örneğidir. Gayb ilemi var mıdır? Cinler, yiyip içtiğine, evlendiğine, ürediğine hatta biz insanlara tecavüz bile ettiğine göre nesnel maddi bir yapıları olması gerekir. Ama latif ama kesif yoğun bir anatomik bedenlerinin olması gerekmez mi? Yani atomlardan, elektronlardan ya da kuarklardan olması gerekir. Bülent Şahin Erdeğer gibi değerli araştırmacılara göre bunlar kuantum dünyasında dolaşıyorlarmış. Kuantik boyutlarda yaşamak, yemek yemek, se yapmak. Ne kadar fantastik değil mi? Bazı kaçıklara göre de cinler, periler paralel evrenlerde yaşıyormuş. Sanki bu kaçıklar paralel evrenleri gidip dolaşmış gibi konuşuyorlar işte. Neyse var neyse. Sana bana ne oluyor ki? Değil mi? Melekler konusunun gaybi bir konu olup olmadığına baktığımızda, kelamcılar genel olarak kozmik varlığın cismaniliğini benimsemişlerdir. Kelamcılar ilemi onun varlığına işaret eden Allah'ın dışındaki her şey olarak tanımlar. Ehli sünnet onun dışında olan her bir şeyin cevher ve arazlardan oluştuğuna inanır. Kelamcılar Allah'tan başka olan tüm varlıkları kesif ya da latif ama sonuç olarak cismani olması gerektiğini savunduklarından, ehli sünnet meleklerin, cinlerin ve şeytanların kozmosun yaşayan, canlı, türleri olarak mevcut olduklarını kabul eder. B K Bağdadi, Mezhepler arasındaki farklar, çeviren E. Ruhi Füğlalı, S. iki yüz elli yedi.
İlem, cevherleri ve arazlarıyla birlikte mahlikatın tamamıdır. Dolayısıyla insan, hayvan, bitki, melekler ve ruh da dahil olmak üzere ilemdeki tüm varlıklar aynı cins, türdeş olup onlara farklılık veren arazlardır. Hatta kelamcılar melekler, cinler, şeytanlar da dahil olmak üzere bir bütün olarak evreni mütehayyiz, yer kaplayan, atomlara indirgemede herhangi bir sakınca görmemişlerdir. Kosmosta bir cinlerin, perilerin, ruhanilerin yaşadığı bir metafizik alan yoktur. Elektromanyetik spektrumun bütün dalga boylarında evreni dinliyoruz, görüyoruz. En ufak bir pulsu, sinyali hassas dedektörler ile bugünlerde yakalayabiliyoruz. İster foton o ışık olsun, ister nötrino olsun, elektromanyetik bir dalga olsun, isterse fermiyon cinsinden başka bir şey olsun. Bizden kaçıp kurtulması mümkün değildir. Yakalarız abi. Aslında metafizik kelimesini Aristo kullanmamıştır. Talebesi Rodoslu Andronikas hocasının eserlerini tertip ederken Prote Filosofia, İlk Felsefe adlı kitabını Tabiat, Fizik kitabından sonra yayınladığı için buna Tabiat, kitabından sonra anlamına gelen metafizik ismini vermiştir. Bu kitapta Arapçaya M. Badetta Baba adıyla çevrilmiş ve bu isim Müslümanları düal bir evren taksiminin kabulünü Aristo hatırına kolaylaştırmıştır. Başka bir anlatımla metafizik deyimi farklı bir varlık alanına değil, yalnızca kitaptaki tertibe işaret etmektedir. Onun metafiziği zaten fiziğin devamıdır, maddi ve nedenseldir. Kelamcılar bu ilemde metafizik bir varlık alanı bulunduğunu düşünmediklerinden gayb bu fizik evrenin gözlemlenemeyen, bilinemeyen yanıdır. Gerçekten de gaybtan bahseden ayetlere varlık açısından baktığımızda bu terimin şehadet aleminin ötesindeki bir ileme değil, fiziksel evrenin görülmeyen, bilinmeyen yönüne, dağın ardı, annenin karnındaki cenin gibi işaret ettiğini söyleyebiliriz. Zaman, oluş açısından baktığımızda da gaybın fizik ötesine ilişkin olmayıp, daha çok geçmişte olmuş veya gelecekte olacak olayların kastedildiğini görebiliriz. Arapça sözlüklerde gayb kelimesine verilen anlamlar, gözlem alanı dışında olmak anlamında birleştiği görülür. Gayb ile gözden uzak, kayıp, gûb, belirsiz ya da gizlenmiş nesneler kastedilir. Sonuç itibariyle cinleri ve onların alt türleri olan melekleri, şeytanları ne kantarda tartabiliyor, ne metreyle ölçebiliyor, ne enerjilerini erg olarak tespit edebiliyoruz. Ne mikroskop, ne de teleskop ile gözlemleyebiliyoruz. Ne de diğer dedektörler, kapanlarla bunlara ait en ufak bir iz yakalayabiliyoruz. Ne de eski zamanlardaki gibi bu keratalarla evlenebiliyor, aşk, sevgi gibi fantazilerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Sadece cincilerle bunlar teşriki mesai yapıyorlar. Modern tıp, biyoloji, psikolojide yeri yok. Sadece animist ilkel toplumlarda mevcutlar. Devam edeceğiz. Mitolojik evren tasavvurundan modern bilim çağına geçeceğiz inşallah. Biraz daha sabır. Saadettin Merdin Facebook sayfasından alıntıdır.